Merhaba arkadaşlar. Birinci üniteden başlıyoruz. Sayfa on üç. Peygamber ve ilahi kitap inancı. Kur'an-ı Kerim'de niçin Hazreti İbrahim'in ve bazı peygamberlerin kıssalarına yer verilmiş olabilir? Bu kıssalara insanların ibret alması, doğru yolu bulması, inancını güçlendirmesi için yer verilmiş olabilir. İnsanlara rehber. Hazreti Adem yeryüzündeki ilk insan ve ilk peygamberdir. Peygamberler Allah'ın seçtiği elçilerdir. Allah insanlara doğru yolu göstermeleri için farklı zamanlarda birçok peygamber görevlendirmiştir. Bunlardan bazılarına da ilahi kitaplar göndermiştir. Hangi peygamberleri ve ilahi kitapları biliyorsunuz? Hazreti Adem, Hazreti Davud, Hazreti Yunus, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerdir. İlahi kitaplar Zebur, Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim'dir. Birinci etkinlik aklıma takıldı. Peygamber inancı ile ilgili merak ettiği soruları sorabilme amacı. Birinci bölüm. Peygamber kavramı ile ilgili zihninizde çağrışım yapan kelimeleri bir dakika içerisinde karşısındaki boş alana yazınız. Peygamber güvenilirdir. Kitap getirmiştir, rehberdir, insandır ve tebliğ yapar. İkinci bölüm. Birinci bölümde tespit ettiğiniz kelimelerle peygamber kavramını birlikte kullanarak merak uyandırıcı sorular hazırlayınız. bir. Peygamberler neden insanlardan seçilir? iki. Hangi peygamberlere kitap gönderilmiştir? üç. Peygamberlerin güvenilir olmaları neden önemlidir? dört. Peygamberlerin tebliğ görevi nedir? beş. Peygamberler neden rehberdir? Bulalım. Peygamberlerin özellikleriyle ilgili verilen ifadeleri değerlendirerek tabloyu doldurunuz. Peygamberler insanlara her zaman doğruyu söylemiştir. Doğru. Peygamberler sabırlı ve merhametlidir. Doğru. Peygamberler güvenilir insanlardır. Doğru. Peygamberler kibirli ve bencil olabilir. Yanlış. Etkinlik iki. Peygamberleri tanıyalım. Peygamber inancı ile ilgili bilgileri bulabilme. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberler, bu peygamberlerin görevleri ve özellikleriyle ilgili araştırma yapınız.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen toplamda yirmi beş peygamber vardır. Örneğin Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti Muhammed gibi. Peygamberlerin görevleri: tebliğ, tebyin, temsil, inzar, tebşir, tezkiye. Peygamberlerin özellikleri: sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Değerlendirme. Grup değerlendirme formunu doldurunuz. Evet, bu etkinlikle ilgili e, bir form. Bunu beraber arkadaşlarınızla birlikte doldurabilirsiniz. Ben size örnek olarak böyle e, yapmış oldum. Siz kendiniz bunu ayarlarsınız. Etkinlik üç. Ayet ile kontrol et. Amaç, peygamber inancı ile ilgili ulaştığı bilgileri doğrulayabilme. Ön hazırlık. Tabloda sure adı ve numaraları verilen ayetlerin anlamlarını Kur'an-ı Kerim mealinden bularak defterinize yazınız. Ayetler Araf suresi yüz seksen yedinci ayet. Doğrulanacak bilgiler: Peygamberler kıyametin ne zaman kopacağını bilemezler. Doğru. Fussilet suresi altıncı ayet. Peygamberlerin diğer insanlardan farklı olarak olağanüstü özellikleri vardır. Yanlış. İbrahim suresi on birinci ayet. Çok ibadet eden insanlar peygamber olabilir. Yanlış. Araf suresi altıncı ayet. Ahirette peygamberler de hesaba çekilecektir. Doğru. Kasas suresi elli altıncı ayet. Peygamberler dilediğini doğru yola ulaştırabilir. Yanlış. Yine burada bir öz değerlendirme formu var. Verilen ayetlerle ilgili bilgi topladığımız e, gibi. Bunları kendiniz doldurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kısmen ve hayır e, kutularını işaretleyebilirsiniz. Dolduralım. Kavram haritasında boş bırakılan yerlere tablodaki ifadelerden uygun olanı yazınız. yirmi beş sayısı Kur'an'da peygamber Farsça kökenli bir kelime. Allah'tan peygamberler vahiy alır. Peygamberler Allah'ın emirlerini tebliğ eder. Resul ifadesi yerine Kur'an-ı Kerim'de peygamber için nebi kelimesi geçer.
Peygamberlerin görevleri ve özellikleri etkinlik dört. Peygamber inancı ile ilgili ulaşılan bilgileri kaydedebilme. Evet, burada peygamberlerin görev ve özellikleri ile ilgili ayet mealleri bulunmakta. Bunları okursunuz arkadaşlar. Burayı size bırakıyorum. Peygamberlerin görevleri: İbadetleri uygulamalı olarak göstermek, insanlara doğru yolu göstermek, insanları tevhid inancına davet etmek, vahyi açıklamak, insanları kötülükten sakınmaları konusunda uyarmak. Peygamberlerin özellikleri: vahyi iletmek, akıllı ve zeki olmaları, günahsız olmaları, güvenilir olmaları, dürüst ve doğru sözlü olmaları peygamberlerin özellikleridir. Değerlendirme. Peygamberlerin sahip oldukları özellikler görevlerini yapmalarını nasıl etkilemiştir? Düşüncelerinizi boş bırakılan alana yazınız. Peygamberler seçilmiş özel kişilerdir. Doğruluk, güvenilirlik, fetanet ve günahsızlık gibi özellikleriyle insanlara Allah'ın mesajını en doğru şekilde ulaştırmışlardır. Mucizeler sayesinde insanlar peygamberlerin sıradan kişiler değil, gerçekten Allah tarafından gönderilmiş elçiler olduğuna inanmıştır. Kontrol noktası. Aşağıdaki üç iki bir kartını üzerinde yazan ifadelere göre doldurunuz. Bu konuda en iyi öğrendiğim üç bilgi. Peygamberler Allah'tan vahiy alır. Peygamberler Allah'ın emrine uyanları müjdelerler. Peygamberler insanları kötülüklerden sakınmaları konusunda uyarırlar. Bu konuda çalışmam gereken iki kavram: fetanet ve tezkiye. Bu konuda dikkatimi çeken bir kavram: Resul ve Nebi arasındaki fark. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.